Dünya yani çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Bütün dünya COVID-19 salgını ile mücadele ediyor. Bu öyle bir mücadele ki sadece salgınla değil, salgının neden olduğu ekonomik, sosyal ve psikolojik sorunlarla da mücadele ediyor ve çözüm yolları arıyor. Tüm dünya belki de tarihte bu boyutta ilk defa ortak bir düşmana karşı aynı endişeyi, aynı sorunları yaşıyor. Ülke olarak bu hastalıktan en erken ve en az hasarla kurtulmak için büyük bir çaba harcıyoruz. Öncelikle şunu söylemek isterim ki vatandaşlarımızın sağlığı bizim için her şeyin üstünde. Bu kapsamda ilk günden itibaren Sağlık Bakanlığımızla Sağlık Bakanımızla birebir irtibat kurarak gerekli tüm destekleri an be an verdik. Virüsün dünya kamuoyunun gündemine geldiği ilk günden bu yana ortaya koyulan yakın takip ve erken önlemlerle ülkemize bu virüsün girişini mümkün olduğu kadar geciktirdik. Hep birlikte ortaya koyacağımız birliktelik ve mücadele ile birlikte ülkemize inşallah bu salgından en kısa sürede kurtaracağımıza olan inancımız tamdır. Biz devlet olarak gereken tüm destekleri milletimizin sizlerin emrine sunuyoruz ve sunmaya devam edeceğiz. İşte bu mücadele esnasında bir kez daha Türk milletinin ne kadar yüce gönüllü olduğunu ortaya koyan bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Vatandaşlarımız devletle milletin bu badirenin üstesinden birlikte gelmesi için ortaya koyduğu tarihi dayanışmaya destek sunma noktasında birçok farklı STK'lar çatısı altında yardım kampanyaları başladı. Ve nihayetinde Cumhurbaşkanımız dün milletimizin bu dayanışma iradesine en güçlü desteği vermek, insanımızın arzu ettiği bu dayanışmaya ön ayak olmak için biz bize yeteriz Türkiye kampanyasını başlattı. Dünya ölüme terk edilen yaşlıları, yağma endişesiyle alınan güvenlik önlemlerini konuşurken Türk milleti olarak biz bir kez daha hayırda yarışmayı tercih Çok kıymetli vatandaşlar, biz Allah'ın izniyle bu salgından, bu badireden çok daha güçlenerek çıkacağız. Ve işte o güne kadar ki tek bir gayemiz var salgınla da salgının neden olduğu ekonomik tahribatla da sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hastalarımız var. Kayıplarımız var. Her akşam salgınla ilgili paylaşılan vaka ve ölüm verileri asla bir sayıdan ibaret olamaz. Her biri bir eş, bir anne, bir baba, bir kardeş. Her bir kaybımızın acısını yüreğimizde hissediyoruz ve Rabbim hepsine rahmet eylesin. Yoğun bakım ünitelerindeki insanımız için edilen her duayı, her üzüntüyü yüreğimizin en derininde hissediyoruz. Rabbim hepsine acil şifalar nasip eylesin. Bu salgın hepimizi, sevdiklerimizi, yakınlarımızı tehdit ediyor. Böyle bir tehdide karşı bütün ön yargılardan, bütün fikri duvarlardan sıyrılarak mücadele edebiliriz. Milletimizin sağlığını korumak için Gerekli tüm tedbirleri alacağız. Hiçbir vatandaşımızın işini kaybetmemesi için canla başla çalışacağız. Azami sağlık hassasiyeti önceliğiyle üretimimizi sürdüreceğiz. İşini, gelirini kaybeden vatandaşlarımızın sorunlarını ivedilikle çözmek için var gücümüzle uğraşacağız. Türkiye olarak yakın dönemde hayata geçirdiğimiz tüm yatırımlar ve adımlarla hamdolsun bu sürece iyi bir durumda girdik. Bu salgın ekonomide tarihi kul saldırılarının yanında aynı anda enflasyon ve faizlerle mücadeleyle geçen bir dönemin hemen ardından geldi. Sağlam finans sektörümüz, kapsayıcı sosyal güvenlik sistemimiz ve güçlü sağlık altyapımızla dünyadaki pek çok ülkeden daha iyi bir durumdayız. Salgın tehdidi ortadan kalktığı anda küresel ekonomide yepyeni bir dönemin başlayacağını çok iyi biliyoruz. İşte o güne kadar İşsizlikle mücadele edeceğiz. Vatandaşlarımızı fert fert, birey birey güçlü tutacağız. Üretim altyapımızı ayakta tutacağız, sanayimizi canlı tutacağız. 8 Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı ekonomik istikrar kalkanı yol haritamız çerçevesinde öncelikli adımlarımızı hızlıca attık. İlk günden itibaren sürecin dinamik bir süreç olduğunu ve gerekli tüm adımların atılacağını ifade ettik. Şu anda tüm ekiplerimizle, vatandaşlarımızdan, esnafımızdan, iş insanlarımızdan gelen taleplere yoğunlaşmış durumdayız. Adımlarımızı süreçten en çok etkilenen vatandaşlarımızdan ve özellikle esnafımızdan başlayan tüm sektörleri meslek gruplarını içine alacak bir şekilde planladık. Yol haritamızda önceliğimiz vatandaşlarımızın gelirlerinin korunması ve kayıplarının telafi edilmesi oldu. Genel olarak bugüne kadar yaptıklarımızı bir kez daha özetlemek istiyorum. Süreçte ilk olarak dar gelirli vatandaşlarımızın durumu için adımlar attık. Vatandaşlarımızın gelirini arttırmak için özellikle en düşük emekli maaşı 1000 liradan 1500 liraya çıkardık. Dar gelirli 2 milyondan fazla ailemize 1000 liralık nakdi yardım kararı aldık ve Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu kapsamda özellikle nakdi yardım miktarını arttırmaya yönelik çalışmalarımız devam ediyor bu kapsamı daha da genişletmek için. Buna müteakip, geliri 5 bin liranın altında olan tüm vatandaşlarımıza yine nakdi ihtiyaçlarını karşılamak için kiradır, harcamadır, faturadır, markettir, temel ihtiyaçlar noktasında işte. Tüm bunları karşılamak için uygun ödemeyle ihtiyaç desteği paketini devreye aldık. Bu sürecin en fazla etkilediği kesimlerin başında esnafımız geldi. Ve esnafımız ve esnafımızın yanında çalışan vatandaşlarımız var. Mahallemizdeki, semtimizdeki küçük esnafımız endişe etmez. Hükümetimiz, devletimiz onların yanında. Esnafımız için öncelikli 1.9 milyonu aşan sayıdaki tüm esnafımızı mücbir sebep kapsamına aldık. Masraflarının en önemli girdisi olan vergi ve SGK ödemelerinin tamamını erteledik. Covid-19 sebebiyle kapanan veya faaliyetleri yavaşlayan firmalarımızda çalışan vatandaşlarımızın maaşlarını fonumuz olarak karşılıyoruz. Burada şunu tabi vurgulamak istiyorum: kısmi çalışma ödeneği kapsamında tüm firmalarımız buraya başvurabilir. Ancak firmalarımız lütfen işçi çıkarmak ya da çalışanlarını ücretsiz izne çıkarmak yerine kısmi çalışma, kısa çalışma ödeneğine başvurur. Böylece vatandaşlarımızın maaş almaya devam etmesini sağlayalım vergiler, kamu ödemeleri, banka ödemeleri ve çalışan maaşları konularının tamamında bu rahatlığı sağladıktan sonra esnafımızın nakit ihtiyacı içinde Halk Bank aracılığıyla 25 bin liralık hazine destekli, teminat açığı olan, eksiği olan hazine destekli noktada oldukça düşük maliyetli finansmana devreye Ben birçok teziratlar sağda solda yapılıyor olabilir. Şunun altını çok net vurgulamak istiyorum. Esnafımızdan bu kapsamda sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ve oda kaydı dışında hiçbir belge istemiyoruz. Ve tek imza ile tüm bu başvurularını yapabilirler. Buna yanında kobilerimiz yine bu süreçten etkilendiler. Kobilerimizin de yine maliyetlerini düşürmek için süreçten etkilenen sektörler noktasında mücbir sebep kapsamını aldık. Mütakiben asgari ücret desteğine devam ediyoruz nakdi ihtiyaçları için kamu bankalarımız aracılığıyla yine hazine destekli KGF garantili işe devam desteğini devreye aldık. 25 milyar lira hazine kefaletiyle yaklaşık 450 milyar liraya ulaşabilecek bir likidite gücüyle tüm kobilerimizin destekçisi olacak bu pakette devrede. Esnafımız gibi kobilerimizin de kredi ödemelerini erteledik. Alacak sigortasının kapsamını genişleterek devrim niteliğinde tüm kobilerimizin bu süreçte ticaretlerindeki alacaklarını garanti altına aldık. Kobilerimizden de çalışanlarının maaşlarının büyük kısmını yine devletimizin karşılaması için kısa çalışma ödeneğine başvurmalarını hasreten rica ediyorum. Hem sanayicimizin hem kobilerimizin durumlarını, taleplerini titizlikle takip ediyoruz. Türkiye olarak tarihin her anında dayanışmayla kenetlenerek nice zaferlere imza attı. Allah'ın izniyle bu badirenin de üstesinden geleceğiz. İstisnar ve provokasyon her dönem olduğu gibi bu dönemde de oluyor. Şahit oluyoruz. Milletimiz böyle zor zamanlarda işte bu kötü niyetli girişimleri boşa çıkaracak elhamdülillah hem ferasete hem de basilete sahip. Gün siyaset üstü bir gün. Gün ülke olarak birlik gün. Evet, devletimizin hazinesi de, imkanları da, sağlık ve sosyal güvenlik altyapısı da fazlasıyla güçlüdür, yeterlidir. Her ülke hem salgınla hem de ekonomik etkileriyle kendi yapısına uygun stratejilerle mücadele ediyor. Biz de tüm imkanlarımızı, olay yaşayabilecek tüm planlar, B planı, C planı, tüm bunları sürece göre kurguluyoruz, adımlarımızı atıyoruz ve atacağız. Gerek işsizlik fonumuzun sağlam bilançosu gerek ekonomi yönetimimizdeki kurumlarımızın ellerindeki araçlar, sürecin uzaması durumuna karşı da güçlü duruşumuzun sürmesi için önemli bir destek sağlayacaktır. Devlet, millet dayanışmasıyla, ekonomideki tüm imkanlarımızla, sosyal yardımlaşma kampanyamızla ve vatandaşımızın en az iş ya da gelir kaybıyla bugünleri de Allah'ın izniyle geride bırakacağız. Tüm bu süreçte başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere bu mücadelede fedakarca görev yapan tüm arkadaşlarımıza şahsım ve Hazine ve Maliye Bakanlığı ailesi adına şükranlarımı sunuyorum. Allah'ın izniyle birlikte başaracağız.